Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kardeşimle saklambaç oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynuyoruz. Önce kim ebe olsun?
Bak, Simay.
Simay, sen mi ebe olmak istiyorsun? Tamam o zaman Simay ebe olsun, Miray da saklansın.
Hadi.
Gelin bakalım. Evet Simay, sen burada gözünü kapat.
Ma.
Say, abla da saklansın, tamam mı?
Böyle baba.
Duvara kapatacaksın anneciğim ama gözünü açmak yok biz tamam diyene kadar, tamam mı?
Tamam mı Simay? Hiç gözünü açma.
Anne gel.
Evet, anne diyecek ki tamam Simay artık bitti, bakabilirsin deyince o zaman hadi. Miray gel, say Simay sen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Gir oraya gir. Heh. Say Simay sen.
on bir, yedi, dokuz,
Sen bekle orada. Bekle sen orada, tamam mı?
yedi,
Simay. Oldu, bul ablanı hadi.
dede, bunu bak.
Nerede? <laughs> Nerede? Hemen buldun Simay.
Ebe.
<laughs> Yanlış duvara ebeledin Simay.
Sobe. Bak.
<laughs> Hadi.
Ebe gel.
Abla mı saysın şimdi? Gel. Abla saysın. Bekle ama artık oraya saklanmayalım. Gel.
Bir, iki, üç.
Güzel bir yer bulalım. Miray gözünü sakın açma.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Gir oraya gir. Gir gir gir. İyicene gir. Gir Simay, sen oraya gir. Ses yapma sakın, tamam mı?
Bitti mi anne?
Tamam bitti kızım.
İçeriye bakacağım ilk önce.
Hadi bulalım.
Aa yok.
<laughs> Bak başka yerlere de bak.
Suda pijama gördüm.
Nerede?
Ha?
Git de bak bakayım. Ay! <laughs> Simay.
Ebe.
<laughs> Simay hep yanlış yeri yapıyor. Sen niye ayaklarını çıkardın Simay?
Ya.
<laughs> Neren acıdı anne?
Babu.
Babiş, tamam.
Hayır.
Şimdi kim sayıyor? Simay.
Bak.
Çünkü ben de belirledim.
Simay, kapat gözlerini Simay.
Anne. Ya.
Gel buraya kapat, gel.
Ay orası değil.
Oraya mı yapacaksın? E tamam, orada saysın.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, on, yedi,
Hmm. Sen gözünü açma sakın Simay. Çık beşiğin içine çık çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk beşiğin içine gir hemen. Olmadı daha Simay.
Sakın ses yapma. Ses yapma. Simay. Bitti anneciğim artık. Hadi bulalım. Acaba abla nereye gitmiş? Burada yok. Yok anneciğim, dolapların içinde yok. Açma orayı boşuna. Yatağın arkasına falan bak. <laughs> Altına bakıyor. Yok. Başka nerede olabilir? Anneciğim oraya giremez ki abla. Yok, evet. Başka nereye bakalım? Orada da yok. Acaba başka odalarda mı?
Anne, baba, bunda,
Anne? Orada da yok. Ay nereye gitti? Gel bakalım başka yerlere bakalım. Yürü. Sakın sesini çıkarma. Hadi. Nerede? Ablanın odasına bakalım mı?
baba, baba.
Nereye? Yok anneciğim burada da.
Ay, biz çıkacağız, gıcı.
Beşiğe mi çıkıp bakacaksın?
Evet.
Hadi bak bakalım. Ya nereye saklanmış bu abla ya? Çok zor bir yere saklanmış. Miray neredeysen çık artık, bak seni bulamıyoruz. Aa! <laughs> Hadi çıkın çabuk. <laughs> Yardım edeyim. Hadi. <laughs> Koşun duvara ebeleyin, koş. Koşun. <laughs> Simay her seferinde ters yere gidiyorsun.
Simay sayıyor, Simay sayıyor.
Ben bir şey.
Simay sayıyor ama.
Simay mı saysın? Ben sayayım mı bu seferlik? Ben gözümü kapatayım, siz saklanın, olur mu? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Herhalde olmuştur artık. Bakalım nereye gitmişler? Çocuklar. Bakalım. Ah, burada yok. Bu sefer buldum sizi. Hey, burada da yoklar. Tamam. Bu sefer buluyorum. Aa, Simay Serkan, ebe, ebe sobe. Kendi Miray da oradan çıktı. <laughs> Ebe sobe çocuklar. Ben ikinizi de ebeledim.
O zaman ben sayıyorum.
Hadi sen say, bu sefer ben de saklanacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Hadi. Simay ben de saklanıyorum. Gel beraber saklanalım. Sen oraya saklan. Sen oraya saklan. Gir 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 yavaş. Kapat, açma. Ben de buraya saklanayım. Bitti.
Bakalım neredeymiş? Tuvalete bakayım. Yok. Şimdi buldum sizi mutfakta.
Simay sakın ses yapma Simay.
Burada yoklar.
Ben de kapının arkasına saklandım.
Sodaya bakayım. Ah, sıfır sesi duydum.
<laughs> Simay niye hapşurdun kızım, yakalandık bak. <laughs> İkimiz de yakalandık işte, gel.
Bu ne?
Sobe, sobe, sobe.
Düşersin oradan, gel ben indireyim seni. Olamaz, olamaz Simay. Senin yüzünden yakalandık, geç.
Bebe.
Simay, bak yoruldum. Ee, sonra oynarız, dinlenelim biraz.
Mamcık.
Yoruldun mu anneciğim? Aa, tamam, siz biraz dinlenin o zaman. Bir de arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın.
Biz biraz dinlenelim, hoşça kalın.
Hoşçakalın.